Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni magazin haberleriyle yine karşınızdayız. Bay Yanlış dizisinde Can Yaman ile başrolde yer alan güzel oyuncu Özge Gürel'in Instagram'dan paylaştığı tatil fotoğrafları büyük beğeni topladı. Bay Yanlış'ın Göcek'te devam eden çekimleri sırasında kısa bir tatil yapma fırsatı da bulan Özge Gürel, bir teknede çekilen karelerini takipçileriyle paylaştı. Kısa bir zamanda fotoğraflara binlerce beğeni ve yüzlerce yorum geldi. Bir takipçisi alev alev yandık yorumunda bulunurken başka bir takipçisi duru kız yorumunda bulundu. Özge Gürel'in güzelliği göz kamaştırdı. Ve sevgilisi Serkan Çayoğlu Bay Yanlış dizinin setinden Özge Gürel'in fotoğraflarını kendi fotoğrafıyla çekti. Benden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, destek olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağ olun.